Abdülkadir Geylani Hazretleri genç yaşlarında ilim öğrenmek için Bağdat'a giderken günlerce çölde tek başına yürür. Ne bir gölge, ne de bir damla su vardır. Güneş yakar, dili kurur, ayakları toprağa saplanır. Bir noktada yere çöker. Dudaklarıyla şu duayı fısıldar. Ya Rabbi, senin yolunda yürürken helak olursam buna razıyım. Ama senden bir yudum rahmet dilerim. O anda bir adam belirir. Başında sarığı, elinde testi, yüzünde selamet. Sessizce yaklaşır. Geylani'ye testiyi uzatır. O da içinden rahmetin geldi diyerek kana kana içer. Başını kaldırır, adama bakmak ister. Ama kimse yoktur. O sırada kalbine şu ilham düşer. Ey Abdülkadir, o Hızır'dı. Allah seni yalnız bırakmaz. Sen yolda kalmazsın. Geylani secdeye kapanır ve gözyaşlarıyla sadece şunu söyler. Ya Rabbi, sen yeter ki bırakma. Kainat yok olsun, ben razıyım. Rabbim bizleri razı olduğu kullarından eylesin. Maneviyat dolu yolculuğumuza sen de katıl. Abone olup destek verirsen mutlu olurum. Allah'ın rahmeti bereketi üzerinize olsun.